Metne vuralım abi. Şu anda gördüğünüz gibi 14K vuruyoruz. 14 270'i gördüm. Level atladığımız için tabii statü falan arttığı için hasar biraz daha artmış. Ne takacağız? Zümrüt küpeyi bir takalım. Bakalım ne olacak hasar. Şöyle 15'i gördüm. 15'i gördük. Bakalım 8 metin ne etkileyecek? 8 metin 10 kritik ne etkileyecek? Böyle 16'yı gördüm. Gördüğünüz gibi. 15 700 16 gördüm. Çok güzel. 16 100'ü gördüm. Gayet güzel. 16'ya kadar hasarımız arttı. Yani neredeyse 2-2.5K hasar verdi bize bu. Gerçekten güzel hasar bu arada. Tertemiz bir hasar bu. Hiç fena değil. Tertemiz hasar. Gerçekten tertemiz hasar. 16K'ya kadar çıktık. Tekrardan bir bakacağız şimdi. Şuradan Berserker şimdi rüzgarın bayağı bir düşecek. Şu etraftaki slotları bir temizlemem lazım. Çarıya talak olabilir çünkü. Bakalım ne kadar vuracağız. Böyle şuradan bir ateş ayakkabısını taktım. Ruh kemerini taktım. Berserkerli kaskı taktım. Bakalım hasar ne olacak şu anda. Böyle vurayım bakalım. 16.500'ü gördüm. 17.100'ü gördüm. 17.500'ü gördüm. 17.700'ü gördüm. 18'i görür mü? 17.900. Yani 18 falan vuruyor. 17.700, 17.800, 18 falan vurur en fazla. En baba 18'i görüyoruz. Güzel bence. Hiç fena bir hasar değil.